Arkadaşlar merhaba. Hepinize saygılar, sevgiler. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yağmurlu bir İstanbul akşamı üzerinden hepinize selamlar, saygılar. Bugün az önce işten geldim. Yağmur yağıyor. Çıktım. Normalde çıkmayabilirdim ama geçen videosu gelecek bir Mardin yavru yakalamıştık. Sahibini aramıştık. Sahibi ilk aradığımızda telefon açmadı ama sonradan bize dönüş yaptı. Ee, kuşunu bugün gelip alacak biraz sonra görüştük. Yeri tarif ettim. Bize yakın oturuyor. Şu karşı mahallede oturuyor. Şu Karabayır dediğimiz Tuna Mahallesi oldu sonradan ismini. Makyaj yaptılar ismini. Orası Esenler Karabayır diye de yazarsanız eskiden oluşan maceralarını görmüş olursunuz. Az önce kaçak geçti ama. Ay geç, geç yavrucuğum geç sen. Senin daha sıran var. Biraz dışarıda kalsınlar. Mardin'de çıkmasın. Ali'ye kanadını bantla dedim ama bantlamamış. İçeride duruyor. Kuş alıştı gitmiyor diye. Hah, yemliği buldum. Kamuflaj etmişler. Yemlik olmazsa olmaz arkadaşlar. Sesle kandıracağız kuşları. Benim bu geveze çeneme gelecek halleri yok. Evet arkadaşlar, videolarımıza ilk kez denk gelen arkadaşlarımızdan, kanalımıza ilk kez denk gelen arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmasını, videolarımıza destek amaçlı like atmanızı rica ediyorum. Abone olmadan bizi takip eden kardeşlerimizi abone olmasını rica ediyorum. Ve bir kaçak Neco'nun mu?
Kuşları yakaladım.
Ha, Neco'nun mu? Ben de tam diyordum ki Neco'nun mu? Aha da Ali geldi arkadaşlar. Ali, Mardin'in sahibi gelecek biraz sonra abi. Aradı. Sabahtan beri anahtar arıyorum. Annen yok, Serhat yok. Sonra telefon ettim de Serhat amcamgildeymiş. Dedim adam gelecek, ayıp olacak şimdi. Ben şeyden bahsediyordum. Koydum buraya kelebekleri. Kelebekleri gösteririz birazdan.
Serhat
Sen yeni mi geldin işte? Amcamlar da oturuyormuş. Ben kapıyı dövdüm, kimse açmadı. Dedim herhalde beni istemiyorlar. Evet arkadaşlar, bakalım arkadaşımız, abimiz daha doğrusu, sesinden anladığım kadarıyla ya benim yaşıtım ya benden biraz daha büyük. Gelir izin verirse onunla da bir sohbet yaparız ayaküstü. Evet, action olursa veya abimiz gelirse devam edeceğiz. Siz like atmaya durun, biz geliyoruz. Arkadaşlar yağmur hızlandı. Kuşumuzun sahibi de geldi. Şimdi kendisini de tanışacağım. İznini aldım video çekebilirim diye.
Marka takmak
<laughs> Arkadaşımız da kuşçu. Baya bir kuş kaçırmış.
Görürsen onun yerlerinde Dikkatli
Yok arkadaşım ben.
Evet, hoş geldin abi.
Hoş bulduk gülüm, hoş bulduk.
İsmini alalım önce.
Muhammed, Muhammed Erdal.
Muhammed abim.
Evet.
Kuşunu yakaladık geçen. <laughs>
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Kuşun nasıl kaçırdın, nasıl oldu?
Hiç değilse aradınız yani. Bir kere şart. Ha? Vallahi nasıl oldu? Pardon.
Ee, abimize telefon geldi. Baya bir kuş kaçırmış.
Nasılsın? İyisin?
Ayaküstü bir sohbet ettik. Bizim kuşlar da yağmuru görünce.
Evet.
Ee,
Öyle ben Serhat'tan tahsil mesela
Yeme içmene dikkat ediyorsun.
he?
Ediyorsun.
Serhat'tan tahsil
Serhat'ta mıydı? Ha. Ben ne bileyim, bilseydim alırdım.
ben.
Aa, vallahi dikkat et ha.
Diğer kümeste de kuşları göstereceğiz arkadaşlar.
Soğanı, sarımsağını, sirkeni, şeylerini de eksik etme. Onları
Orayı da olmadı çıkarız, onlar da bir hava alsın.
tamam. Onlar da ye devamlı.
O şekil bir action'ımız olur.
Soğanını diyorum, sarımsağını, sirkeni, turşunu bol bol ye diyorum. Ye ye. Ha, onları, onları eksik etme.
Bunların güzelliklerine bakın ya.
Ya tad almazsın, yemezsin.
Siz fırsat mı buldunuz yağmuru?
Ye, bol bol tadı.
He?
Ha.
Siz fırsat mı buldunuz yağmuru?
Ha.
Çakallar.
Tamam oldu oldu. Sen merak etme.
Bayağı hızlandı arkadaşlar yağmur. Bugün video çekemeyiz dedim ama böyle bir kısmet oldu. Evet, nerede kalmıştık?
Çekiyor musun?
Kuşu nasıl kaçırdın?
Nasıl kaçırdığımızda kuşu
<laughs>
Ya buradaydı ya, kümesteydik abi.
akşam sularını değiştirmek için açtım kuşları. Dışarıda geziyorlardı gece. Saat altı buçuk yedi gibi.
Vallahi bilmiyorum ya bu bilmiyorum.
Ondan sonra arkada komşu tahta kırıyordu.
Bak, üstüne su geliyor tam. Heh. Bayağı yağmur yağıyor çünkü.
Tamam hadi yürü.
Tahta kırdığı zaman tahtanın sesine kuşlar ürktü. Hepsi dağıldı.
Ha, o şekil ürktüler.
Evet. on on beş yirmi tane kuş kalktı gece. yedi sekiz tanesi indirdim. Sabah gelenler işte dokuz on tanesi geldi. Yine yedi sekiz tanesi kayıp.
Kayıp.
Kayıp. Onlarda da var isim markası. Allah razı olsun.
Arayan oldu mu başka?
Yok. Sizden başka arayan soran yok. Zaten isim markalıları kimse aramıyor.
<laughs> Markasızlar da zaten.
Ha, marka, <laughs> marka, marka varsa aramıyorlar abi.
<laughs>
Ha, iyi, iyi kuştur deyip kimse arayıp sormuyor.
Ee,
Bir de M G P markası takmış.
Ha. Ya ben onları yarışmaya hazırlayacağım diye ben şey yaptım.
He.
Yani ana, ana babayı ben Ankara'dan getirdim arkadaşa.
Ali Ali videoda diyor zaten bu yavruya marka da var diyor.
Yanında
Bunu sahibi kaçırmıştır diyor.
bunu da sattı ya.
Ben diyorum hani kuşu sen bakmışsın herhalde,
Aynen. <clears throat> Aynen.
Bunu sattım.
büyütmüşsün.
Kendim büyüttüm. Yavruyken baba bak bakmadı.
Ben geldim kahveye yoktun.
Biraz zorladı yani beni.
Aspaya yoktun.
Babayla beraber işte bayağı uğraştık, büyüttük.
Kardeş, kardeşi, kardeşin oyun oynuyordu.
Ee, Ali de öyle büyüttükleri var.
Ha, bayağı,
Herhalde yanında oturuyor.
Baskalardan falan.
bayağı uğraştırdı.
İyi ki aramışız o zaman. Bayağı emeğin de olmuş.
Allah razı olsun.
Bırak. Geleceğe bir videoda
Allah razı olsun. Sağ ol
Vallahi demek ki
araş.
vallahi.
nasip abi. Kısmet nasip.
Aynen, aynen öyle.
İyi ki de biz yakaladık. <laughs>
Vallahi. Sağ olun, var olun.
Başka yerde nasıl?
Öyle söyleyeyim.
Ya takıyoruz işte, aransın etsin. Biz de yani kimin kuşu gelse veriyoruz. Geçen yani yazın yine böyle bir kuş kay-, kaybolmuş.
Moralim bozuk. Ne yapayım?
Sabuni bir arkadaş yakalamış. Genç bir arkadaş.
He.
Aradım. Yani bir arkadaş söyledi. Aldım numarasını.
Evet.
Dedim kardeşim kuşçu musun? Kuşçu.
Ne ne?
Besleyeceğim mi dedim.
Hı?
Abi dedi kuş sahibine yakışır. Kardeşim dedim.
Ya
Böyle böyle dedim. Sabuni yavru. Annesini martılar parçaladı dedim tavanda.
Evet.
Dedim tek dedim soy o. Başka dedim yok.
Aa.
veriyormuş mu?
Dedim başka bir şey istiyorsan vereyim kuş falan.
O onu da veriyor.
Olur abi dedi, sıkıntı yok.
Adam o zaman bize
Gittim işte bir çip verdim.
Ondan sonra vallahi yalan olmasın. Aradan iki ay sonra getirdim bir on bir on iki tane daha attım ona. Çıkacak kuşlar vardı. Al dedim uçur, zevkini de yap. Ne yapıyorsan yap. Ona da onları verdim öyle.
Baya eli bol bir abimizsin.
Ya Allah ya ne bileyim ben veriyorum abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben ben de kuş sıkıntı yok.
Evet. Ya biz de veriyoruz. Ya, özellikle yakaladıklarımızı veriyoruz.
Ya ben de ben de kuşta sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Evet.
Yeter ki kimsenin gözü kalmasın.
Öyle.
<clears throat> İstesin veriyoruz. Besleyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Vallahi satmıyorum yani. on lira, on beş lira, yirmi lira diyorlar. Ya mezata getirip diyorum kuş satmam kardeşim. Hiç değilse birine veririz. Allah razı olsun der diyorum, uçurur.
Değil mi? Ondan daha hayırlı.
He. Yemin kilosu olmuş torbası yüz lira ya. seksen lira, doksan lira, yetmiş beş, on lira boyuna zam geliyor işte.
Aynen öyle.
Ne bileyim.
Kaç yıllık kuşçuyuz abi?
Abisi ben
<laughs> beş yaşından.
yaş, yaş elli, yedi yaşından beri.
<laughs> Ha, yedi yaşından beri kırk üç yıllık kuşçusun.
yedi yaşından beri kuşçuyum. Evet, yedi yaşından beri de Esenler Tuna Mahallesi'nde oturuyorum.
Maşallah.
Beni bilen bilir.
Bir gün gelir seni çekeriz eğer şey yoksa.
İnşallah.
Müsait olduğumuzda kuşlarını, ortamını eğer tabi izin olursa.
Olur, olur, olur. Fark etmez. Ya ortamımız iyi bizim. Allah'a çok şükür. Arkadaşlarım geliyor. Yazın biz, benim masam var, sandalyem var çatıda. Otururuz, muhabbet ederiz, çayımızı demleriz.
Oh ne güzel.
Sağa sola pek kahveye takılmayız öyle.
En güzel abi, en güzel.
Ya, muhabbet ederiz. Onun ihtiyacı olur veririz. Bizim ihtiyacımız olur biz alırız. Biz, biz öyleyiz yani.
Ne güzel. En güzeli o zaten ya.
Ha. Ha, kuşçuluğun anlamı nedir?
Anlam katacak. Aldın. Hep bana, hep bana.
Paylaşmaktır. Paylaşacaksın abi. He.
Yani hep bana, hep bana olmuyor.
Yani paylaşacaksın.
Mevlana'nın sözü var ya.
Ya. Aynen.
Hep bana, hep bana değil keser gibi.
Aynen.
Çekiş gibi hep sana, hep sana olmayacağını. Testere gibi. Bir sana, bir bana.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Her şeyi paylaştın mı güzel olur. Paylaşırsan her şey güzel.
Evet. Ne güzel. İnşallah gönlünce beslemek nasip olur.
Amin cümlemize kardeşim.
Giden kuşların geri gelir diyelim. Ne diyelim. <laughs> Keşke onları da biz yakalasaydık.
Vallahi bu zaman ay, çıkmadı, çıkmadı.
<laughs>
Onlar korkuyorum martımı parçaladı. Ne oldu bilmiyorum yani.
Zannetmiyorum ya.
Gece gece çünkü hayvanlar hepsi gece gittiler.
Yakalanmıştır onlar da.
Bizim orada martı var, çok berbat.
Evet. Şöyle abi. Bu aralar atmaca da çok var ama.
Vallahi atmacaya kışa çıkışta verdim on üç tane.
Yani. Ha.
on üç tane yavru kaptırdım. Bir ay içinde.
Oo.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bayağı almışlar senden ya.
Kış, kı, tabii kış, kışlık yavruları atmacaya verdim. Ondan sonra bunlar sonraki versiyonlar.
Ne zaman başlıyor?
Onlar da işte olmadı.
Onlar da böyle bir komşunun odun kırmasına gitti.
Yanık. Aynen, aynen, aynen.
Ben o zamana kadar iş...
Aynen. Bir tanesi patladıydı işte.
Yazık.
O da yok.
Tamam, ben o işleri bitiririm.
İşte bazen öyle oluyor abi. Ne hayırlısı diyelim yani.
Ya çalışmak istemiyorum. Çalışsaydım yüz seksen tane
Yani nasip olmayınca bir şey nasip olmuyor.
Sağlık olsun. Öyle öyle öyle.
Yani neyin üstüne o kadar giriyorsan o kadar her şey geri gidiyor.
Nasip abi. Allah beterden saklasın diyeceğiz.
Amin, amin.
Başka yapacağımız yok.
Amin. Amin.
Ben çağırırım lan.
Sen bir de gazeteye bir şey sarmışsın.
Gel işi bitsin gelsin adam çağırmadan gelin.
Ben de <laughs> direkt dikkatimi sardı da.
Vallahi kasteye
Bizim için getirdiysen abi biz sana söyledik. Hani biz o amaçla zaten kuşunu hani haber vermedik.
yok kardeş, bu bu da bizim bu da bizim gönlümüzden çıkan, gönlümüzden kopan.
Benim zaten onları da alacağım var.
Arkadaş güle güle beslesin. Baktım baskaları var.
Evet.
Kelebek var.
Ben sana linkini atmıştım kuşun burada diye.
Allah Allah.
<laughs>
Heh. Oradan gördüm.
Kuş güzelmiş. Tutak mı?
Tutak. Sahibi çıkmadı.
Neyse, neyse.
He, güzel ama.
Birkaç arkadaş istedi.
Tamam abi görüşürüz. Şu anda video çekiyor.
Dedim böyle böyle dedim. Oraya vereceğim. Niyetim orası.
Hadi eyvallah.
Sağ olasın.
Size getirdim. Buyur güle güle besleyin.
Kısmet abi valla yağmur da yağıyor. Çok da şey tutmayalım.
Hayrını görün.
Ali kuşu getirsene abi. Takas yapalım. <laughs> Arkadaşlar maşallah bu da güzelmiş ama tatlı bir şey. Bu da tüyde.
Tüyde tüyde.
Hmm, arkadaşlar kalbi nasıl atıyor?
Tek kafa.
Şşt, güzel yere geldim bak. Ali abinin helal yeminden yiyeceksin. Bir şey diyoruz. Ali'nin helal yemini yiyen daha gitmez diyoruz ama arada kaçanlar oluyor. <laughs> Evet o kuşu da bir gösterelim. Baya yağmur yağıyor arkadaşlar. Abi de çok evet. Ama bu da güzel, sevimli. Biraz şeyi vardı değil mi?
Şey, balgamı vardı az bir şey.
Balgamı.
Balgam olabilir.
Hibridoksu sıktım geçti gitti.
Olabilir.
İyi bak tedavisini de yapmışız. Onun için ayrıca ücret almıyoruz bak.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah.
Belki dışarıda kalmıştır.
Ondan da işte bir gece kaçmış ya.
Dışarıda gece kaçırdık bunları ya.
İyi abi ayağına sağlık.
Eyvallah, çok sağ olun.
Tanıştığımıza memnun oldum. İnşallah bir gün kısmet olursa gelir seninle çekeriz. Yine e, markasız falan kuşun bu tarafa gelirse yine bana sorabilirsin.
İnşallah.
Belli olmuyor çünkü.
Evet.
Hani markasız kuşun varsa.
Markasız kuşlara bir şey yapmıyoruz. Artık kime denk gelirse.
Yani nasıl bulacaksın? Ha, şu videoda görüyor. Arkadaş diyor ki o kuş benim. Yakaladığımız gün tutarsa ki bizim videolar geç geliyor, tamam mı?
Evet.
Mesela sana ben o videoyu atalı beş altı gün oluyor değil mi?
Evet, evet, aynen.
Video daha gelmedi mesela daha. Millet izlemedi. Sen izledin ama millet izlemedi.
Evet.
Mesela o kuşu abi o kuş benim diyen çıkıyor.
Evet.
<laughs> Öyle oldu mu çelişkide kalıyoruz.
Bir de şu şekilde kuşu yakalıyoruz.
<laughs>
Markası yok. Kimseyi aramıyoruz. Videoyu paylaşıyor. Adam da izlemiyor kuşun sahibi. Bir ay sonra beni arıyor. Lan bir ay ben tutmuyorum ki, ben başkasına vermişim. Biz genelde dağıtıyoruz sahibi çıkmayanlara.
Nereye gidiyor?
Evet.
Bir ay sonra başkasına vermişim. Alamıyorum bu sefer.
Biz erkelek onlar ayağın
Evet ben videoyu bir vedalaşayım abi.
Piyasamız öyle zaten.
Yine olmadı görüşürüz.
Haydi.
Ee, kendine iyi bak diyelim.
Eyvallah. Oldu, ben kaçıyorum.
Kuşçulara söylemek istediğin
Haydi.
Allah'a emanet abi.
mesaj var mı abi?
Allah razı olsun.
Kuş besleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi paylaşmak güzel diyorum.
Aynen öyle.
Yani her şeyi paylaşınca daha güzel oluyor arkadaşım.
Hı, aynen.
Ha. İhtiyacı olan varsa yine gelsin ben vereyim. Sıkıntı yok kuşta. Kuşta sıkıntı yok.
Yeter ki gelsin istesin. <laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Oldu haydi. Haydi Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı akşamlar abi.
Görüşürüz abi, sağ olasın.
Hadi sağ olun.
Evet Ali Bey buyur. Bantla alışsın. Arkadaşlar yağmur hızlandı. Ee, bugünlük zannedersem bu kadar olacak video zaten bir tane.
Dişi mi erkek mi?
He?
Bu da erkeğe benziyor.
Erkek mi? Kısmetimiz hep erkekten açılıyor zaten de. Evet arkadaşlar kelebekleri göstereceğim ama yarın çekeriz. Yarın hava bulutlu olacak. Yani bu kadar yağmur olmayacak büyük ihtimalle. Kelebekleri ve diğer bu kuşu yarın açalım. Ali yarın burayı açmadan burayı açalım ben gelince.
Sabah erken çıkıp buraya açtım.
İşe mi gideceksin? Kaçta açıyorsun?
Ben erken çıkıyorum.
Kaç saat ver?
Yani belli olmaz. Belki pazara gider.
Beşte mi? <laughs> Allah. Neyse tamam. Denk gelir ama anahtarı bırak, ben bunlar kapalıyken çekerim onları.
Yani o geldiği zaman ben kapatırım.
Tamam. Yarın arkadaşlar o yeni oradaki kuşları açacağız. Ee, yeni gelen kelebekleri göstereceğiz. Bu videodan sonra gelecek. Sizler like atmaya, abone olmaya durun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.